Ve eşrakatil ardu bi nuri rabbiha ve vudi'al kitabu ve ci'e bin nebiyyine ve şuhedâ. Şahitler de. Bu şahitler şimdi bütün ümmet toplandığı zaman orada diyecekler ki sizin peygamberliği ulaştırdığınıza dair bize bir delil getirin. Onlar da diyecekler ki bizim delilimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti. Biz kıyamet günü şahitlik yapacağız. Diyeceğiz ki bütün peygamberlerin hepsi şahit. Hepsi Allah Teala'dan uğraştırdıkları, emir olundukları şeylerin hepsini ulaştırdılar. Sonra وَقُضِيَ بَيْنَهُمْ بِالْحَقِّ. Allah Teala orada hükmü adil bir şekilde, adaletli bir şekilde hükmediyor. وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ. Hiç kimse zulme uğramayacak kıyamet gününde. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. Kim zerre miktarı iyilik yaparsa onun mükafatını görecek. Kim de zerre miktarı kötülük yaparsa onun zararını görecek. وَوُفِّيَتْ كُلُّ نَفْسٍ مَا عَمِلَتْ. Her kim güzel bir iş yapmışsa veyahut da kötü bir iş yapmışsa onun karşılığını alacak. İyi yapmışsa onun karşılığını, kötü yapmışsa onun cezasını alacak. Ve vuffiyet, herkese tam ödeniyor. Eksik değil. Kullu nefsin, her kişi, her nefis ma amilet, bu dünyadaki yaptığının cezasını görecek. İyi ise mükafatını, kötüyse onun cezasını görecek. Ve huve a'lemu bima yef'alun. Allah Teala aslında şahide gerek yok. Mevla Teala en iyi biliyor. Bu dünyada milletin ne yaptığını en iyi bilen Allah Teala. Aslında şahide gerek yok ama Mevla Teala ne yapıyor? Yine şahit getiriyor. Sonra ayeti kerimede kafirleri, hani amel defterleri getirildi ya, bir kısım insan cehenneme gidecek, bir kısmı da cennete girecek. Bunları açıklıyor. Şimdi وَسِيقَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا, dünyadayken kafir olanlar, Allah'ın emrettikleri şeyleri yapmayanlar, ben Allah'ın dediklerinin işime geleni yaparım, işime gelmeyeni yapmam diyen insanlar, ben bazı hükümleri kabul ediyorum ama diğer bazıları şu anda asırda uygun değildir. Kaldırmak lazım. Kur'an-ı Kerim'de beş yüz hüküm ayeti var, bunun yüzden fazlası veyahut da iki yüzden fazlasını kaldıralım diyenler. وَسِيقَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا, yani Kur'an-ı Kerim'in bir harfini inkar edenler ne olacak? Sevk edilecek. Nereye sevk edilecekler? İlâ cehenneme zumara. Bölük bölük cehenneme girecekler. Bölük bölük. Mevla Teala bizi açıklıyor nasıl girecekler. Hatta izâ câûhâ. Bunlar geldiler cehenneme. Futihat ebvâbuhâ.
Hemen cehennemin kapısı açıldı. Neden dolayı cehennemin kapısı hemen açılıyor burada? Sebebi ise onun sıcaklığını duymaları için. Hani bir buzdolabı düşünelim. Oranın önünden geçtiğimiz zaman bile onun soğukluğu bize geliyor değil mi? Aynı şekilde bir sıcak yerden geçtiğimizde onun harareti, onun sıcaklığı bize tesir eder. Burada onlar diyor cehenneme. Câûhâ futihat ebvâbuhâ. Hemen cehennem kapısı açılıyor. Sebebi oranın sıcaklığı onlara gelmesi için. Ve kâle lehum hazanetuhâ. Oradaki melekler şöyle diyecek onlara. O kafirlere. Elem ye'tikum. Size gelmedi mi? Rusulun minkum. İnsanlardan. Sizlerden yani insanlardan bir peygamber geldi. Melek değildi peygamber. Peygamber insandı. Onunla muhatap olabiliyordunuz. Herhangi bir sıkıntınız varsa ona sorarsınız. O size cevaplardı. Elem ye'tikum rusulun minkum. Size bir peygamber gelmedi mi? Sizin kendi nefsinizden, insanlardan. Ve yunzirunekum liqa'a yevmikum hâzâ. Bu gününüze kavuşacağınızı, bu, bu güne, yani böyle bir dehşetli güne kavuşacağınıza dair sizi korkutmadılar mı? Demediler mi? Bak eğer iman etmezseniz Allah Teala sizi cehenneme girdirir. Tabi kafirler kıyamet koptuğu zaman bütün dünyayı feda etmek isteyecekler. Yeter ki biz cennete girelim. İnnellezîne keferû ve mâtû ve hum kuffârun felen yuqbele min ahadihim mil'ul ardı zeheben velev iftedâ bih. Yer dolusu, yeryüzü dolusu altını infak etseler bile onlardan kabul olunmayacak. Kabul edilmeyecek. Dünya, Allah Teala sana dünyadayken, mesela adam zengin değil mi? Sana zekatını ver diyor. Hayır diyor, ben vermeyeceğim diyor. Zekatını ver, bak fakirin hakkı var. Hayır benim için daha iyi. Mübarek zaten fakirlere ver, fakirlere sana dua etsin. Malında bereket olsun. Kimsenin gözü senin malında olmasın. Durmadan o fakirler ellerini kaldırdığında onların belki duasıyla cennete gireceksin. Hayır diyor, ben mal istiyorum. Halbuki mal sana yeter zaten. Sen malda ne yapacaksın ki? Giydiğin elbise, yediğin yemek, yattığın yer. Başka bir şey yok zaten. Daha fazlalaştırmaya ne gerek var? Burada kafirler diyecekler ki biz dünyayı, dünya dolusu altını bile feda etmek istiyoruz diyecekler.
Soruyorlar. Melekler size peygamber gelmedi mi? Onlar şöyle diyecekler. Bela geldi geldi. Evet. Bize peygamber geldi. Allah Teala'nın emrettikleri şeylerin hepsini bize ulaştırdı. Velakin fakat hakkat kelimetul azabi alel kafirin. Şimdi azap kelimesi hak oldu. Kimin üzerine? Alel kafirine, kafirler üzerine. Sonra şöyle denilecek. Qile udhulu ebvabe cehennem. Cehennemin kapılarından içeriye girin. Nasıl? Halidine fiha. Orada ebedi olarak kalacaklar. Ebedi olarak kalacaklar. Şimdi onların derileri yandığında Allah Teala kullema nadicet culuduhum, onların derileri iyice piştiğinde Mevla Teala yeni bir deri getirecek. Yeni bir deri yaratacak. Liyezûkul azab, azabı tatmaları için. Şimdi biz her zaman hani Allah Teala'nın Gafur ismini ezberlemişiz ama intikam, zuntikam, aynı şekilde intikam alma sahibi. Sana o kadar nimet veriyor. Sen bu dünyada istediğin gibi ahkam kesiyorsun. Olmaz öyle iş. Şimdi bir insan bir makine aldığını düşünelim. Yeni bir makine. Bunu kullanmayı bilmiyorsa ne yapması lazım? İçinde kullanma kılavuzu var. Onu açıp, açıp okuması lazım. İçinde ne yazıyor? Ha, demek ki bu şekilde kullanmam lazım. Aynı şekilde biz dünyada eğer o getirilen kılavuz Kur'an-ı Kerim, mesela şu anda kılavuz Kur'an-ı Kerim Allah Teala tarafından getirilmiş. Eğer biz o kılavuzu en güzel bir şekilde kullanmasak o zaman biz mahvoluruz. Yani biz hayatı en güzel bir şekilde yaşamak istiyorsak zaten ne yapmamız lazım bizim? Kur'an-ı Kerim'e uymamız lazım. فَبِئْسَ مَثْوَى الْمُتَكَبِّرِينَ. Mevla Teala şöyle buyuruyor. Bunlara kaldıkları yer ne kadar kötüdür diyor. Sonra cennet ehlini inşallah Mevla Teala bize anlatıyor. Bakın. وَسِيقَ الَّذ۪ينَ اتَّقَوْا رَبَّهُمْ اِلَى الْجَنَّةِ زُمَرًا. Cennet ehli ise dünyadayken Mevla Teala ne dedi baş üstüne? وَسِيقَ الَّذ۪ينَ اتَّقَوْا رَبَّهُمْ اِلَى الْجَنَّةِ زُمَرًا. Cennet ehli ise cennete bölük bölük girecek. Hatta اِذَا جَاءُوهَا, cennet kapılarına geldiklerinde sekiz kapı var. Ne oluyor burada ayeti kerimede? وَفُتِحَتْ أَبْوَابُهَا, kapıları hemen açılacak. Şimdi Savi diye bir alim var. Bu alim şöyle beyan ediyor. Cehennem ehli diyor, Kapıda hemen aynı anda içeriye alınmayacak diyor. Bekletilecek. Hani bir suçlu, bir eşkıya tutulduğu zaman zindana getirilir ya, hemen içeriye alınmaz. Bekletilir kapıda hakaret olması için. Öyle içeriye atarlar. Sonra kapıyı yüzlerine çarparlar. Ama müminler ise cennete geldiklerinde buradaki vav harfi var ya, onu beyan ediyor. Ve futihat ebvabuha. Bak bir harf bile ne manayı, hangi manaya delalet ediyor. Cennete geldiklerinde cennet kapıları açık. Hiç beklemeyecekler. Cennet kapıları açık. Bir padişahı düşünelim. Padişah, padişahın sarayına girerken ne kadar rahat giriyor? Aynı şekilde cennet ehli insanlar da cennete o kadar rahat girecek. وَفُتِحَتْ أَبْوَابُهَا. Cennetin kapıları açılacak. وَقَالَ لَهُمْ خَزَنَتُهَا. Cennetteki o melekler, bekçiler şöyle diyecek. Selamun aleyküm diyecek. Size selam olsun. Size selam olsun. Tibtum, tertemiz oldunuz diyecek. Fedhuluha halidin. Siz cennete ebedi olarak girin. Sonra şöyle diyecekler. Ve kâlu elhamdülillâhillezî sadakana va'de. Ve kâlu dediler elhamdülillah, Allah'a hamdolsun diyecekler. Mevla Teala bizi buradaki anlattığımız ikinci sınıf insanlardan eylesin. Cümlemizi cennetine girdirsin inşallah. Oraya vardığımızda cennet bekçileri selamun aleykum tibtum fedhuluha halidin. Cennete selametle girin. Tertemiz oldunuz. Girin oraya ebedi olarak cennette kalın buyursun. Birinci zümreden cehenneme girdiğimizde şiddetle bizi cehenneme atan, atılanlardan olmamayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin inşallah. Tabi bunun için ne yapmamız lazım? Durmadan Mevla Teala'ya kulluğumuzu en güzel bir şekilde yapmamız lazım. Allah Teala buradaki hazır olan kardeşlerimizin ne gibi hayır isteklerini varsa versin, ne gibi kötü istekleri varsa onlara da hayra tebdil eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.